Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. on iki Mart iddaa tahminleriyle yine birlikteyiz. Arkadaşlar on bir Mart'ta vermiş olduğum Granada Molde, Tottenham Dinamo Zagreb maçları iki buçuk gol üstü dedik. Kestirmeden gidelim dedik. Kim atarsa atsın dedik. Ama olmadı. Bu her iki maçta iki sıfırda kaldı. Birer gol gelmedi. Gelseydi çok güzel olacaktı. Keyiflenecektik, mutlu olacaktık. Ama keyfimizi de koruyacağız. Keyfimiz gitmeyecek. Ee, bu maçlarda Granada ilk yarı bir gol oldu. Maçları doksan dakika izledim. Çok güzel maçlardı aslında. Molde de ataklar yaptı. Granada ilk yarıdan bir gol attı. Daha sonra Soldado ile ikinci golü buldu ikinci yarı. Molde on kişi kalınca oyundan koptu zaten arkadaşlar. Ee, Granada'nın iki sıfırdan sonra çok güzel ortalardan gelen kafa şutları vardı. Kaleci doksanlardan topları çevirdi. Yok böyle bir şey dedim ya. Bu kaleci o basit golü yedi. Soldado'nun köşeye vurduğu golü ama gitti doksandan da kedi gibi topları çıkarttı. iki sıfırda maç kaldı. Yapacak bir şey yok. Tottenham da aynı şekilde Kane'nin iki golüyle üçüncü dünya ülkesi dediğimiz Dinamo Zagreb'i iki sıfır mağlup etti. Evine gönderdi. Birer gol daha gelseydi iyi olacaktı. Gelmedi. iki sıfırda kaldı. Ben bu maçları kestirme yoldan kim atarsa alsın golleri iki buçuk gol üstü bitsin diye aldım. İşin kolayına kaçtığımı sonradan anladım. Normalde bu maçlarda bir buçuk gol üstünde Granada ve Tottenham'a vermeyi düşünüyordum. Ama dedim ki boş ver. Yani iki buçuk gol üstü oyna. Olayı kapat gitsin. Yoksa bir kupon daha oluşturmuştum. O kuponu yayınlamadım. Gittim bu maçları yayınladım. Olmadı yani. Akacak kan damarda durmazmış derler ya. İlla ki yani şansımız yokmuş. Gelmedi. Biz diğer kanallar gibi değiliz arkadaşlar. Kuponumuz gelse de burada açıklama yaparız. Gelmese de açıklama yaparız. Yani dün bakıyorum bütün kanallara, kuponları gelmemiş kanallar. Bugün attıkları başlıklarda, resim başlıklarında tutturduk. Yine seriye bağladık. Kazanmaya devam. on iki Mart'ta yine kazanacağız. Ya sen on bir Mart'ta kazanmamışsın ki on iki Mart'ta da kazanacaksın. Ben bundan evvelki gün kazandırdım. Kuponumu yayınladım. Bir evvelkinde de kazandırdım. Kuponumu yayınladım. Bizde yalan yok. Hani on iki Mart'ta da kazandıramadık. Kazandıramadığımız sebepleri de ortada zaten.
iki sıfırda kaldı. Olay bitti. Yani sen şimdi gidip de milleti yanlış içeriklerle kandırmaya bir gerek yok yani. Geldiyse geldi, gelmediyse gelmedi. Bu kadar basit yani. Ben birebinde oynayan takipçi arkadaşlarım vardı. Miktarları yüksek basmışlar. Onlara üzüldüm resmen arkadaşlar. Çünkü ben bu Granada Tottenham maçında geceden oynamış olduğum oranlarda yükselmeler olduğunu, oranların dansöz gibi değiştiğini, yüksek miktarlarda basmayın dediğimi, kadro rotasyonlara gidebilir e, diye e, <clears throat> YouTube'daki videomun altına yorum olarak yazdım. Yani normalde bir şeyler olacağı, kadroda değişiklikler olacağı, oranların yükselmesiyle kendini belli etti diye not da düştüm arkadaşlar. Uyardım ama yine de arkadaşlar olsun, yani biz güveniyoruz dediler, oynadılar. Kaybettiler, üzüldük. Ben de kaybettim. Ama ben kazandıkça atıyorum arkadaşlar. Ben gidip de kafama göre yani şu bunu yüzde yüz gelecek, ben buna yük, çok yüksek basayım falan demiyorum. Ben mesela şöyle atayım, yüz elli T L kazanmışım. Bir sonraki hafta ben bu yüz elli T L'yi kazandığımı bu iki maça basıyorum. Geldi geldi, gelmedi gelmedi. Ondan sonra mesela bugün on iki Mart Cuma. Bugün de Cuma günleri tehlikeli olur genelde maçlar. Yani üst dersin alt biter, alt dersin üst biter. Yani bir tutarlılığı yok. Zaten ikide birde de oranlarla oynayıp duruyorlar. İnsanlar ters manyelde kalıyor. Yani favori diye aldığın maç bir kırk beşten alıyorsun. Bir anda bir yetmişe çıkıyor. Allah diyorsun. Ne oluyor ya? Yani golcüsü mü oynamıyor? Orta sahasındaki yani as oyuncusu mu sakatlandı? Yani bir anlam veremiyorsun. Ondan dolayı da Cuma günü ben tek maç aldım. O maçımı da göstereceğim. Fazla da uzun video çekmek istemiyorum. İnsanlar sıkılsın istemiyorum. Direkt olarak e, maçtaki tahminime geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben bugün tek maç alacağım. O tek maç bana yetecek. Yani e, kaç para bastığımı bu maça, ne yaptığımı görmek isteyenler Birebir sitesinden Alem Adam nickine tıklayıp oradan görebilirler arkadaşlar. Gelelim on iki Mart Cuma gününkü tahminimize. Ben bu tahminimde tek maç seçtim arkadaşlar. Zaten benim hedef oranım iki oran. Yani iki oranı bulduğum zaman ben daha diğer maçlarla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani en az maçtan iki oranı bulmak Hedefimdir yani arkadaşlar. Şimdi mesela ben dün üç maç kaydettim. Dedim bu maçlara yarın video çekeyim. Mesela o maçlardan bir tanesi Manchester United Milan maçıydı. O maça ben bir buçuk gol üstü almışım. Oranı bir on beşti. Daha sonra Ajax Young Boys maçına iki buçuk gol üstü almışım geceden bir kırk. Ondan sonra Tottenham'a da maç sonucu bir almışım. Bu üç maçın toplam oranı iki oran yapıyordu arkadaşlar. Ya dedim üç maçta bu riske gireceğime iki tane maç alayım. Direkt iki buçuk gol üstü alayım. Granada ile Tottenham maçını iki buçuk gol üstü olarak tercih ettik. Halbuki ilk seçimlerimi video çekmiş olsaydım, yani şeytan aklımıza girmeseydi de ilk yapmış olduğumuz kuponu paylaşsaydık, şu anda bugün herkes çok güzel şeyler, çok güzel yorumlar yazacaktı ve harika bir gece geçirmiş olacaktık. Olmadı. Buradan kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Gelelim on iki Mart'taki Türkiye Süper Ligi'nden seçmiş olduğumuz Başakşehir Beşiktaş maçına. Bu maç için de fazla şey konuşmaya gerek yok zaten arkadaşlar. Başakşehir'in durumu ortada, Beşiktaş'ın durumu ortada. Başakşehir otuz bir puanda küme düşmeye can çekişiyor resmen. Alttaki takımlar da canavar gibiler yani. Sürekli puan kazanıyorlar Gençler Birliği dışında. Ama Başakşehir Gençler Birliği maçında izledim. on kişi kalmış rakibine karşı doksanıncı dakikada zar zor bir gol buldu. Yani Demba Ba'yla o da bir sıfır galip geldi. Şansına yani. Yoksa doksan dakika sıfır sıfır biterdi. Şu anda otuz bir puanda değil de yirmi dokuz puanda falan olurdu. Daha zor bir durumda olurdu. Beşiktaş için şey söylenecek hiçbir şey yok. üç santraforla, üç forvetle sağdan soldan saldırıyor. Solda N'Sakala, sağda Rozier, ortada Ebu Bakar, e, yanında Larin. on numara top oynuyorlar arkadaşlar. Onlar için söylenecek hiçbir şey yok. Yani çok iyi bir takımı var Beşiktaş'ın. Birbirleriyle de çok güzel uyum sağlamış vaziyetteler. Yani bu maçta da Başakşehir dengeli futbol oynamak isteyecektir. Beşiktaş'tan bir puan almak isteyecektir. Ama geçin bunları kardeşim. Sen şimdiye kadar puan almamışsın da Beşiktaş maçını mı bekledin de puan almak için? Sergen bunlara affetmez. İlk yarı bir tane atar. Belki de ikinciyi de bulur. İkinci yarıda da Başakşehir'in eğer yediklerini çıkartmaya uğraşacağı zaman e, saldırırsa Beşiktaş'ın kalesine, Beşiktaş üçüncüyü de bulur. Olayı kapatır. Olmadı iki bir biter, üç bir biter, bir şekilde biter. Ya ben bir tek Aykut'a tedirginim. Aykut genelde takımları defansif oynattırıyor. doksan dakikada bir gol bulursam diyor. Aynı Trabzon mantığıyla oynuyor. Yani böyle bir şey olur mu? Olmaz. Beşiktaş buna izin vermez. Ondan dolayı arkadaşlar ben bugün Türkiye Süper Ligi'nden tek maç Beşiktaş iki buçuk gol üstünden iki oranını verdim ve kuponumu oynadım. Birazdan da sitemde paylaşımı atacağım arkadaşlar. Siz de oradan benim bu kupona işte ne kadar oynadığımı görmek isteyenler oradan bakabilirler. İşte yüksek girelim mi abi? Şöyle yapalım mı abi? Böyle yapalım mı abi? Güven nedir abi falan diye yazmanıza gerek yok. Ben buradan da söyleyeyim kardeşim. Güven askerde tezkere bırakmış. Hiçbir maça güven olmaz. Biz seçimlerimizi yapalım. İnanalım. Gelirse keyiflenelim. Gelmezse de canımızı sıkmayalım arkadaşlar. Ama biz en güzel seçimleri alıyorum. Aldığıma da inanıyorum. Yani inşallah kuponumuz gelir. Kazanırız. Buradan gelecek olan kuponu da bir sonraki gün cumartesi günü yine aynı şekilde kasayı olduğu gibi ikinci kuponumuzu alacağız. Eğer bugün Beşiktaş maçı gelirse katlaya katlaya gideceğiz. Kendinize bir hedef belirleyin. O hedef doğrultusunda e, maçlarınızı oynayın arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir de geçen dün de bahsetmiştim. Bir sürü kanal var YouTube'da. Maç tahminleri, yorumları veriyorlar. Ve yani bizim başarımın yüzde onuna, yüzde yirmisine sahip olmadıkları halde binlerce takipçi toplamışlar ve katıl butonları yapmışlar. Süslü muhabbetlerle insanlardan işte katılda kazanıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye e, üyelik adı altında para topluyorlar ve bundan da kazanç sağlıyorlar. Normal verdikleri kuponlar gelmediği halde yok katılda kazandıklarını iddia eden bu arkadaşlar, yani ben köylü kurnazı olarak adlandırıyorum. Bunlara dikkat edin. Bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Paranızı kimseye kaptırmayın. Para kolay kazanılmıyor. Şimdi bu adamlar, yani belki de siz hayatınızda bir kupona bin T L, iki bin T L basmamışsınızdır. beş bin T L basmamışsınızdır. Oynadığınız kuponlar belki elli T L'dir. Belki en fazla yüz T L'dir. Belki iki yüz T L'dir. Ama bu adamlar sizden topladıkları paralarla kupon yapıyorlar arkadaşlar. bin T L'lik, iki bin T L'lik rahat rahat kuponları gelmese de umurlarında olmuyor. Çünkü katıl butonundan sizden o paraları almış oluyorlar. Ve bunların da keyfini yaşıyorlar. Egolarını da tatmin ediyorlar. Gelirse de yani bir kuponu geliyor adamın bir elli orandan reklam üstüne reklam yapıyor. Reklam üstüne reklam yapıyor. Instagram'da reklam yapıyor. Twitter'da reklam yapıyor. Orada reklam yapıyor. Burada reklam yapıyor. Ya arkadaşlar yani benim Facebook'ta Alem Adam adı altında sayfam vardı. Ben burada N B A maçları da veriyordum. Euroleague maçları veriyordum. Ve dört maç veriyordum. dördü de geliyordu. N B A aynı şekilde benim üniversiteli takipçi arkadaşlarım vardı. Yani sürekli olarak Facebook sayfamda gelirler, maçlarını alırlar giderlerdi. Ben bunlardan para da talep etmezdim. Sosyal bir platform kurmuştum. <clears throat> Öyle paralı üyelik falan da değildi. Hiçbir zaman da paralı olmayacağız. Buradan bilgimizi, birikimlerimizi aktaracağız. Yani inşallah kazanırız. Faydalı oluruz. Herkese faydamız dokunur. Başarılı oluruz inşallah arkadaşlar. Bana verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayan varsa abone olsun. Videomuzu beğenmeyen varsa beğeni tıklasın. Yorumları eksik etmeyin. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.